And it gets me every time.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte takipçilerimin oyunlarını oynuyorum. Yeni bir bölümüyle yeniden karşınızdayım. Kaçıncı bölüm gram aklımda değil. Ama yani şu zamandan sonra takipçilerimin oyunlarını oynuyorum. Daha güzel bir hal alacak. Çünkü artık bölümlerde Python olmadan çekmek istemiyorum. Çünkü sürekli scratch atıyorsunuz ve ben de yani bunu çok sevmiyorum. Şöyle olacak. Burada bakın kaç tane scratch var. 4 tane scratch var şu anda. Mesela scratchler 10'u geçerse, ondan fazla scratch varsa bunlar eleyeceğiz aralarında. En güzelleri göstereceğiz. Ama scratch dışındaysa, mesela Python'sa, ne bileyim Unity ise ya da Small Basic olabilir, Code Game Lab olabilir kesinlikle. Yani ne bileyim herhangi bir şey olabilir. Olursa onları direkt ekleyeceğiz. Ama bunda zaten 4 tane Scratch projesi olduğu için hiç eleme yapmadık. Evet, şimdi o zaman önce Scratch projelerinden başlayalım. Bu arada videonun sonunda arkadaşlar siz de ne yapabilirsiniz? Scratch dışında mesela oyun yapmayı bilmiyorsanız ne yapabilirsiniz? Onları göstereceğim ben size. O zaman başlayalım. Evet, ilk oyunumuz Tamir diyorum. Tarım simülatör. Bu arada aynı kişi birkaç proje verebilir ama Scratch'te veremez. Yani mesela Python'da iki proje verebilir. Yani sayısıyla da alakası var ama mesela Scratch'te iki proje yaparsa en güzelini alıyoruz falan öyle. Yani iki tane Python yaparsanız yine bakabilirim ama yani neyse. Evet, bakalım. Buğday şöyle bekliyor muyuz? Bu arada bunu bana daha önceden göstermişti. 20 saniye bekliyorduk. Şu an süper olmuş. Sen Türklük. Evet. Yani evet, Türklük bu Discord sunucumuzda da var, ayrıca konuşuyoruz. Bu arada Discord'a gelirseniz orada böyle sürekli konuşuyoruz. Böyle soru cevap, böyle bir şey anlamadıysanız şey yapabilirsiniz. Evet. Baya güzel. Evet, 4 tane buğdayım oldu. Tamam. Şimdi bakacağım başka bir şey yapabiliyor muyuz diye. Elinde bir şey yok. Kemik tozu varsa. O oyunda büyük ihtimal kemik tozu da vardı. Ama şu an yok gibi gözüküyor oyunda.
Yani geliştirirse bence süper olur. Bu arada biz Minecraft oynarken o da arkada Scratch yapıyordu işte, ondan şey yapmıştı. Güzel olmuş. Şöyle fikir verebilirim. Şey olabilir. Şimdi ilk başta bir tane buğday olur. Ondan sonra biz bu buğdayları mesela sonra 3, şu an 4 tane var ya, bir tane olur. Bunu şey yaparız. Bundan tohum çıkar, bir tane daha ekeriz öyle. Bir de bunlar çok yakın olmuş. Biraz böyle kuş bakışı olabilir oyun. Ya da buğdayla satarız, para kazanırız, sonra ne bileyim. Öyle olabilir. Güzel. 10 üzerinden kaç veririm buna? 8,5 veririm ben buna. Güzel olmuş, beğendim. Evet, şansımıza yani ikinci projemiz kaldırılmış. Bu kimden geldiğini tam hatırlamıyorum ama bakalım. Evet, üçüncü projemiz. Evet. Ve bu büyük ihtimal, bir saniye. Bizimkilerden birisi atıp mı? Aslında dur, bu bizim bu Türk olabilir. Evet, bu Türk arkadaş. Acaba projeyi kendisi mi attı? Yoksa başka birisi mi kendi projesine attı? Nasıl bir şey bilmiyorum bu arada. Evet. Sanki kopyalı bir şey. Bu arada sesini kısmak istiyorum. Evet. Bakalım. Aynen, kendisi yapmamış gibi şu an. Brawl Stars gibi bir şey gelecek büyük ihtimal. Ya da Hero Stars vardı Scratch'te. Onun gibi bir şey gelebilir. Have you played Lone Hero before? No. Oynamadım. Ya geliştirmiş bu arkadaş. Yani remix yazmıyor şurada ama. Büyük ihtimal bu arkadaş, evet dediğim gibi. Ve bence bu arkadaş yapmamıştır. Yani Türklerin böyle bir şey yapsa bile Türkçe yapacağını düşünüyorum. Yani bu oyunu o yüzden direkt kaldırıyorum yani. Evet. Yani 3 tane link vardı, sadece bir tanesi şey oldu. Neyse, kısmet, sıkıntı yok. Yani 2'ye düştü Scratch. O zaman Metehan'ınkine bakalım. Bu arada Metehan dedim ama Mete yayında hesabı, acaba gerçek adı Metehan mıydı tam hatırlamıyorum. Evet, şöyle baktığımda şey aklıma geldi. Yusuf Balyemez Bilişim Hocam kanalında yayınlanmış bir sniper'lı şey vardı. Büyük ihtimal aynen onun gibi. Ama sanki daha iyisi mi? Gerçi izlemedim videoyu, bilmiyorum ama izlerim. Daha iyisi ise şu an ekranda daha iyisi falan yazıyordur. Şimdi hedefin rengi değişiyor. Şu, evet, internetten almış her şeyi kendisi. Şimdi Evet, öncelikle şunlar ekranda, evet, bunlar şöyle düzenli olabilirdi. Ya da gözükmesi gerekmiyorsa gizli olabilirdi. Tam bilmiyorum, onu anlamadım. Şu bakayım. Yani şöyle bir şey olabilirdi bak. Bak buradan çıkıyor gibi şöyle olabilirdi bak bu. Bu tasarım. Bak bu internetten almış zaten. Kasap yazıyor, kasap. Ha evet. Deagle. Büyük ihtimal silah değiştirebiliyoruz. Evet, aynısını kullanmış bu arada. Evet, silah değiştirebiliyoruz. Canavar farklı. Bunu kendisi çizmiş sanırım. Bu arada bakın farklı şeyler eklemiş. Bunlar yok ama oyunda. Ha belki olabilir. Bir saniye bakacağız. Bu niye boş? Müzik değil. Bu ne? Godzilla bir de var sanırım. Evet, bu da yine internetten alınmış. Büyük ihtimal tuşla, aynen tuşlara basınca. Bu arada şunları alalım şöyle yukarıda. Heh. 1, 2 bu, 3, 4. Büyük ihtimal skorla alakalı bunlar. Gıl. Pardon, şuna bakalım. Aynen skor. Bu boss gibi aslında güzel bir oyun mantığı var. Bakın bu kaç? Bu da 100 mü? Evet. Yani bence güzel. Ama ne bileyim, oynanış güzel olabilir. Aslında iyi. Tasarım güzelleştirilebilir. Sonra arka plan böyle hareket edebilir farenin hareketine göre. Sonra kendin bir şeyler çizebilirsin bence yani. Ya da mesela şu hatayı en azından düzelt. Yani bu da güzel. Bu arada bu videoda olan projeleri eğer oynamak istiyorsanız Discord'umuza gelin, veririz oradan size. Tamam, o zaman Scratch projelerimiz bitti. Zaten iki tane vardı, yani çok saçma oldu şu an. Evet, şimdi Turkish Better'in yaptığı sunucumuzdaki bir arkadaş. Python projesine bakacağız. Bu arada bu şey arkadaşlar. Arkadaş şey yani benden yardım Allah Allah yaptı. Yani ben de yardım ettim. Böyle siz de hiç Python bilmiyorsanız böyle bana sorarak da yapabilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Yani ben şey aldım. Mesela şöyle bir şey alacaksın dedim. Gerisini o koydu falan, öyle öyle. Beraber yaptık diyebiliriz. Böyle hata çıktı biraz, onları düzelttik vesaire. Bu arada mesela burada bir tane hesap makinesi görüyoruz ya. Şey olabilir. Mesela yani böyle sade şeyler yerine mesela başında süper hesap makinesine hoş geldin ya da işte eğer bunu görüyorsan işte merhaba iyi günler falan. Şeyler böyle printle, sadece print bile olsa yani videoya güzel bir hava katar. Bu arada şurada bunlar tab mı? Aynı.
Evet, çalıştırdığımızda da şöyle gelelim. Şimdi işlem giriniz diyor. Burada artı dediğimizde şimdi birin 5 5 bunları topluyor. Bu arada sonsuz döngü yaptık demeyeyim de neyse. Bölü var. Mesela 10 bölü 2 5.0 diyor. Çarpı var sonra. Çarpı da 5 5 25 diyor. Böyle bir projeydi bu da arkadaşlar. Şimdi diğer Python projemiz biraz değişik. Yani onu şimdi bizim sunucumuzda Paşa arkadaş var. O bunu GitHub'tan bulmuş. Kendisi birazcık düzenlemiş arkadaşlar. Böyle dedi işte, ben sordum neyi değiştirdim dedi. Biraz renkleriyle oynamış birazcık. Sonra işte yapay zekalarını düzeltmiş. Bu bir futbol oyunu. Adını da değiştirmiş sanırım. Adı o konsol. Değişik. Evet, çalıştırdığımızda exe dosyası bu arada. Şöyle, ben bu arada sevdim. Yani o yapmasa bile ben gerçekten sevdim yani. Ben böyle fareyle şey yapıyoruz. Bakın gol, kendi kaleme attım. Biz gerçi bir saniye. Biz hangi rengiz ki burada? Biz maviyiz sanırım. Çünkü bak hafif mavimsi bir rengimiz var. Bunlar hafif bir bak şu attığımızda ya ağır çekime giriyor filan. Böyle değişik şeyler var. Atalım mesela. Evet bakın tuttu bu şimdi. Atıyor. Bakın mesela ben hiç ellemeyeyim. Bak bu tuttu topu şimdi. Şimdi atıyor. Bak bu tuttu. Gol dedi ama yine de içeride tuttu. Böyle değişik güzel bir oyun aslında. Python'dan, Turtle'dan yapılmış bir oyun. Şöyle at. Evet bakın tuttu mesela. Bu atıyor. Ben tutayım. Tutamadım. Biz büyük ihtimal maviyiz bu arada. Ha, top yine bende. Dışarı çıkınca bana geliyor sanırım. Aa bak biz hareket edince yavaşlıyorlar. Çünkü program gecikiyor. Hepsinde var bu. Bak hareket etmediğimde ah kaçırdım. Bakın yakaladı, bana geldi. Değişik. Şöyle atalım. Ama kesinlikle beğendim. Bu arada şey yani bitiyor oyun. Bitmiyor gibi gözüküyor da burada. Şöyle bana gelmedi. Ya birkaç hata var. Bana gelsin, gelmiyor. Kendilerine atıyorlar. Heh. Bir de mesela biz evet maviyiz büyük ihtimal. Bakın mesela mavi arkadaşa gitti ya top. Biz o mavinin içine bakın gördünüz mü? Şimdi ben bunu kontrol ediyorum. Öyle güzel bir mantık var. Yani gerçek futbol oyunlarında olduğu gibi. Mesela şu arkadaşı atayım. Yok yanlış yaptım. Şu arkadaş. Evet şimdi. Oo, niye bu kadar hızlısınız? Şuradan atsak ah be. Şunu Yani bu da böyle, ha tuttum. Hadi. Evet. Ya böyle bir oyun arkadaşlar. O zaman bu arada baya 12 dakika olmuş aslında, yani uzun sürmedi o kadar da. Ben size ne yapabileceklerinizi göstereyim o zaman. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Scratch dışında nerelerden oyun yapabilirsiniz onu konuşalım. Unity'den yapabilirsiniz. Code.org'dan yapabilirsiniz. Gerçi paylaşılıyor mu bilmiyorum da paylaşılıyordur. Code.org'dan yapabilirsiniz. Python tabii ki de. Nasıl yazılıyordu? Ha, Python'dan yap. C, A plus, ne bileyim farklı diller de yapabilirsiniz. Onları yazmayacağım boşuna, çok fazla dil var çünkü. Sonra Kodu Game Lab'dan yapabilirsiniz arkadaşlar. Small Basic Microsoft, ondan yapabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar ne olabilir? Düşünelim. Yani aklınıza gelebilecek, yani genelde her şeyden yapabilirsiniz. O zaman şöyle birkaç not var. Yani mesela bir şey yaptınız. Örnek verin. Python'da ne yaptınız? Sayı tahmin oyunu yaptınız arkadaşlar. Mesela oyunun başlangıçta şöyle bir şey yazabilirsiniz. İşte oyunumu oynadığınız için teşekkürler falan, böyle şeyler yazabilirsiniz. Ya da mesela böyle güzel mizah içeren şeyler olabilir arkadaşlar. Mesela işte bunu Burak yapmıştır filan. Ya da mesela sayı tahmin oyununu yaptınız. Alakasız olsa bile şöyle olabilir mesela. Eşittir input, işte adınızı giriniz. Sonra işte print, işte merhaba, hoş geldiniz sayın işte deyip şuradan out falan böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında mesela birkaç kod daha göstereyim. Mesela ne olabilir? PyAutoGUI diye bir kütüphane var arkadaşlar. Bunu pip install'la yükleyebilirsiniz. Şu bakın, cmd'yi açıyorsunuz arkadaşlar. Cmd'ye şunu yazıyorsunuz. Pip install AutoGUI. Eğer hata veriyorsa boşuna uğraşmanıza gerek yok. İşte pip indirmeniz gerekecek. Hadi ben uğraşacağım diyorsanız internete işte pip indirme falan yazıp indirebilirsiniz. Sonra PyAutoGUI kütüphanesini indirdikten sonra işte şöyle, sonra pyautogui.alert İşte merhaba ha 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 falan. Bu kod şey işe yarıyor. Böyle ekrana bir tane uyarı çıkmasını sağlıyor. Hatta göstereyim hemen. Evet, hemen burada bir açtım Python AutoGUI. Bende yüklü olduğu için direkt kullanabiliyorum. Siz dediğim gibi CMD'den açıp kullanabilirsiniz. Bu arada editör olarak Visual Studio Code'u gerçekten tavsiye ediyorum. Şurada terminal var. Buradan mesela pip install direkt yazabilirsiniz. Ben de inili mesela. Aslında belki Visual Studio indirdiğinizde pip iniyor olabilir otomatik, bilmiyorum. Neyse, mesela sonra pyautogui nokta alert, işte buraya istediğinizi yazarsınız. Bakın, evet, gördüğünüz gibi şöyle. Buna başlık koymak istiyorsanız da böyle title eşittir mesaj mesela, böyle buna başlık geliyor filan, böyle değişik şeyler yapabilirsiniz. Kütüphaneleri araştırabilirsiniz arkadaşlar. İşte dediğim gibi burada PyAutoGUI'yi falan koyabilirsiniz. Yani şunları özellikle eklerseniz bu arada çok şey olurum. Ya da şey de olabilir. Yaşınızı giriniz der. Sonra işte yaş 18'den büyükse işte programı kullanabilirsiniz deyip başlar falan. Güzel olabilir. Yani bugünkü bu kadar o zaman arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
And it gets me every time.